Herkese selam starlarım. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, uzun zamandan sonra ben de böyle bir video çekebiliyorum. Hani dizilerde oluyorum ama böyle hiç kişisel video uzun zamandır atmıyordum. Starlarım, bugün çekeceğim video bir tane istek video. Zaten aklımızda vardı ama siz isteyince hemen atmak istedik. Bir tane ev turu videosu. Aslında ev turu şeklinde değildi. Ev yapımı istenmişti ama şu an zaten evleri zor yapıyorum. Ve hazır bir ev varken hemen size video atmak için bunu çekmeye karar verdim. Evleri zor yapıyorum derken aklıma çok fikir gelmiyor yani. Bunları da zorla yapıyorum. Melis'le beraber işte ikimiz birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Siz de beğeniyorsunuz. Teşekkür ederiz. Neyse, şimdi bu evde İhanet'in evi. İhanet dizimiz var biliyorsunuz. Yeni çıktı o da. Onun şeyi işte, video çekmeyi unutmuşum ya. Neyse, videoya geçmeden önce kanalımıza ve yok, videomuza abone olamıyordunuz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza da like atmayı unutmayın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum hemen. İstek videolarınız da varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Lanetli kasabayı falan da istiyorsunuz. Onları da yakın zamanda çekeceğiz. Şu an tatile girdiğimiz için her şeyi düzene sokmaya çalışıyoruz zaten. Biliyorsunuz bu arada sık sık da video atıyoruz. Siz videosuz kalmayın diye. Neyse, istek videolarınızı da bekliyoruz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet starlarım, burası o villanın bahçesi. Biliyorsunuz ihanetteki aile zengin. Neyse, onu izlemeden hiçbir spoiler vermek istemiyorum. Çok farklı bir konusu var zaten. Ve heyecanlı ilerliyor bence. Yani daha bir bölüm attık ama ikinci bölümü çok daha heyecanlı olacak. Neyse. Burada işte görüyorsunuz iki tane şezlong konmuş havuzun hemen önüne. Bu şekilde çok fazla detaylı anlatmayacağım. Hem videoda uzamasın, siz de sıkılmayın diye. Böyle içeriye doğru geçtiğimizde burada bir bahçede yemek masası var. Aslında mutfaklarında da yemek masası var. Ama yine de böyle buraya da koymuşlar yani. Zaten daha yemeği bile <laughs> şey yapmamışız, kaldırmamışız videodan sonra. Hemen edite geçmiştim çünkü. Neyse, hadi içeri geçelim artık. Evet, burası İhanet'in salonu. Burada bir televizyon var ve kitaplar. Bu televizyonla alakalı da birkaç bir şey olacak dizide. Görüyorsunuz hemen şu yukarıda bir tane kamera var. Evin birçok yerinde kamera var. Bunun da nedeni videoda zaten dizide görünecek. Şu an hiçbir şey söyleyemem çünkü büyük spoiler olur.
Yine burada zenginliğine düşkün bir anne ve baba var. Görüyorsunuz yani bütün her şeylerini yine dizmişler. Bu size kimi hatırlatıyor? Bana direkt yalandaki Firuze'yi hatırlatıyor. Yani o böyle raflarına, yüzüklerini, altınlarını, paralarını dizmişti. Yani görgüsüz gibi değişikti. Neyse burada yine raflarında süsler falan var. Görüyorsunuz burada bir eski telefon var. Bunun da nedeni yine dizide görünecek. Aslında çok heyecanlı ilerleyecek. Ama yeter ki siz geçin izleyin. Zaten siz de tahmin edersiniz neler olacak filan. Geçin izleyin. Burada yine şu koltuklardan vazgeçemiyorum. Çok güzeller. Gerçekten çok sevdiğim için yine burada da bunu kullanmak istedik. Bu zaten bu evi de galiba Melis yaptı. Sonra ben birkaç şeyini düzelttim. Yani ben düzgün yapamıyorum. O daha güzel yapıyor. O yüzden çoğu şeyi ona yaptırıyorum evlerde filan. Sonra buraya bir tane, bunlar ne deniyordu? Konsol mu deniliyordu? Yok. Neyse işte böyle bir şey var. Çekmeceli. Üzerine yine mumlar, işte biblolar filan var. Yine üstünde çerçeveler var. Yine burada bir kameramız var. Dediğim gibi kamera evin birçok yerinde var. Salon bu kadar. Şimdi kızların odasına geçiyoruz. Kızların odasında görüyorsunuz iki tane yatak yan yana. Bu Zümra'nın, bu da Azra'nın yatağı. Zaten Zümra'nın yatağı olduğu şu kitaplardan belli oluyor. Bakın her yatağında başucunda zaten yine kameralar var. Burası bu şekilde çok sade ve düzgün bir oda. <laughs> Ceren git. Ceren de yanıma geldi. Gel merhaba de. Hadi de.
Merhaba starlarım.
Evet. Ceren de yanıma geldi. Neyse gidiyor şu an. Burası sade bir odası var. İşte dur konuşamadım. Ha, evet sade bir oda var. Hadi bakalım çalışma odasına geçelim. Hemen kızların odasının yanında da bir tane çalışma odaları var. Bir piyano. İşte yine burada bir vitrin gibi bir şey var. Ve çalışma masaları. Burada daha çok zaten biliyorsunuz Zümra vakit geçiriyor. Çünkü neyse yine spoiler olmasın. Azra pek sevmiyor biliyorsunuz. Size şimdi bunları söyleyeyim. Hemen gidin bu videodan sonra hemen gidin izleyin. Şimdi diyeceksiniz ki hani mutfak nerede, banyosu nerede bu evin filan. Evet, bu oda burada bu kadar olduğu için biz başka eve de şey yaptık, geçiş yaptık. Şimdi oraya gidelim, göstereceğim size. Starlarım, bahsettiğim gibi iki tane ev kullandık İhanet dizisi için. Bunlardan biri şu havuzlu beyaz villa. Şu an göremiyorsunuz belki ama şu. Diğeri de mavi çatılı ev. Şimdi buraya gireceğiz. Buradan göstereceğim size. Neyse videoyu kapatıyorum. Birazdan açacağım. Evet starlarım, şu an o mavi eve girmiş bulunuyoruz. Burayı size şimdi göstereceğim. Burası salonumuzun yarısı. Çünkü Şeyde bir tane birinci bölümün sahnesinde bir tane Azra, bir tane Azra değil yani bir tane sahnede Azra geliyor ve burada kapı dinliyor. Ve o yüzden de hem salonun yarısını hem de burayı göstermem için daha rahat olsun diye bu şekilde salonun yarısını yaptım. Yani burada dururken güya salonu dinliyormuş gibi oldu. Zaten birinci bölümü izlerseniz anlarsınız ne demek istediğimi. Bu yüzden burayı göstermeye gerek yok. Salonun yarısını buraya yaptım zaten. Burada da böyle bir koridor gibi bir gereksiz bir alan var. Yani neden var bilmiyorum. Ama işte yine Azra rahat dinlesin diye ya da geçişler rahat olsun diye. Böyle isterseniz oturup gizli gizli sohbetler edebiliyorsunuz falan. Bu şekilde bir yer var. Hepsi size zaten fikir olsun diye. Yani siz bunları istediğiniz odalara yerleştirebilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız. İsterseniz buraya farklı bir şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Yeter ki hayal gücünüze bırakın olayı. Evet, şimdi buradan sonra da banyoya geçiyoruz. Burayı çok beğendim. Güzel oldu yani. Şunlar çok tatlı şu bambular. Neyse burada bir tane jacuzzi var. Nasıl tanıtacağım ya? Burayı görüyorsunuz zaten siz. Burada havlular için ya da işte kıyafetleri falan asmak için bir askılık. Yine şu asma çiçeklerden çok kullandım. Çünkü çok seviyorum. Yani çiçekleri çok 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 seviyorum. Eve bence çok daha farklı bir hava katıyor. Bu şekilde burası da. Ben şuraya şöyle azıcık durayım. Siz rahatça görün. Tamam, zaten durdurup baka baka yaparsınız. Evet. Burası yemek odası. Burada yine bambu kullandım ve şöyle yine bir şey kullandım. Karşısında bir ayna. Bence burası yemek odası için çok güzel oldu. Bu şekilde. Zaten görüyorsunuz yine. Siz diyelim yer şeyini beğenmediniz mi? Yerin ne deniliyordu? Unuttum. İsterseniz farklı bir şey yaparsınız. Farklı bir görüntü. Ya da masayı mı beğenmediniz? Değiştirirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Burası da mutfak. Yani mutfakta çok vakit geçirmeyecekleri için yine şeyin mutfağını yaptım. Biliyorsunuz yalandaki mutfağı. Onun mutfağına benzettim. Neredeyse aynı oldu zaten. Yani böyle bir şey. Sadece şu mavi takımı kullandım. İçleri de boş, daha doldurmadım. Çünkü daha hiçbir sahne olmadığı için, kullanma gereği daha duymadığımız için onlarla uğraşmadım daha. Evet, bu şekilde. Zaten yakında İhanet'in ikinci bölümü de gelecek. Selena'yı da bekliyorsunuz biliyorum. Onu da yakında atacağız. Yarın belki gelir. Çok da emin olmak istemiyorum yani daha çünkü çekmeye başlamadık. Ama gelir herhalde. Neyse starlarım.
Videomuz bu kadardı. Umarım evi beğenmişsinizdir. Ben bayağı beğendim zaten. Bu yüzden sizle de paylaşmak istedim. Aynısını yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Yani evlerimizi kullanabilirsiniz. Bunda sorun yok. Sizleri çok seviyoruz. Bunu unutmayın. Ve kanalımıza yeni gelen starlarımıza hoş gelmişler. Onu da söyleyeyim şimdiden. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza da like atın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
I'm so hot.